Sayın vekilimiz de çok güzel ifade ettiler ama Beylikdüzü'ne geldikten sonra Necdet abi en çok bizimle görüşüyordu. <laughs> Olsun. Yine de biz günde 3-4 kere yüz yüze gelsek de 2-3 gün illaki kalan kısımda telefonlaşırdık. Ben bir iki notlar aldım. Bunları sizlere açıklamak istiyorum, okumak istiyorum. Çünkü çok duygulanarak bunları kaleme almıştım. Sizinle paylaşmak istiyorum. Bir İstanbul beyefendisi Necdet Kunter. Aslında ne güzel de bir yakıştırma, öyle değil mi? Oysa sadece beyefendi mi? Dürüst, ilkeli, yardımsever, kısacası dost canlısı bir insandı. Ahireti irtihal eden kıymetli büyüğüm Necdet Kunter'i anma programı düzenleyerek dostlarını ve sevenlerini bir araya getiren Lonca Medya ailesine yürekten teşekkür ediyorum. Necdet abime az önce de ifade ettiğim gibi haftanın 3 günü en az bir araya gelir, geri kalan günleri de telefonlaşırdık. 15 arkadaş saygın iş adamlarıyla beraber Beylikdüzü Dostluk Platformu'nu kurduk. Ve kendisi kurucu başkanlarımızdan biriydi. Tekrar Allah rahmet eylesin. Bir araya geldiğimizde Beylikdüzü için, bu bölge için, komşularımız için neler yapabiliriz hep konuşurduk. Ama fikir noktasında o muhteşem fikirlerinden de her daim yararlanırdık. O dönemler birçok aktivitelere imza attık.